Bodrum Kalesi'nde gece müzeciliği uygulaması bu yılda devam etti efendim. Tarihi yapı haftanın kapılarını geç saatlere kadar kapatmadı. Uygulama 30 Eylül'e kadar sürecek.
Çok güzel. Hem hava daha serin oluyor, daha rahat gezebiliyoruz.
Bodrum'un simge kalesi kapılarını gece saatlerinde de kapatmadı. Tarihe yolculuk yıldızların altında devam etti.
Sanki geçmişe gitmiş gibi hissettim. Böyle geçmişte o şövalyelerin burada attığı adımları hisseder gibi oldum.
Pek çoğumuz ören yerlerinin sadece gündüzleri gezilebildiğini düşünüyor. Halbuki öyle değil. Bunlardan bir tanesi de Bodrum Kalesi.
Muğla'da bulunan Bodrum Kalesi uzun yıllardır Sualtı Arkeoloji Müzesi olarak hizmet veriyor. Uluburun batığından Doğu Roma gemisine birçok tarihi eser burada sergileniyor.
Güzel, halka açık olması, fiyatlandırması, herkese hitap etmesi iyi bence.
500 yıllık yapı sadece sergilenen eserlerle değil, mimarisiyle de kendine hayran bırakıyor. Surları, kuleleriyle tarihin kapılarını ziyaretçilere aralıyor. Müze 5 yıldır gece saatlerinde de hizmet veriyor. Haftanın her günü saat 22'ye kadar ziyarete açık. Gece müzeciliği uygulaması 30 Eylül'de sona erecek.